Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı İçimizden Biri dizisinin beşinci bölüm kamera arkası görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden hazırladığım en özel ve en güzel karelerini, en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Yepyeni paylaşımlar için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.